İyi günler sevgili çocuklar. Bugün sizlerle sayıları onun tam sayı kuvvetlerine göre yazmayı öğreneceğiz. on üzeri sıfır neydi? Daha önceden görmüştük. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti. on üzeri sıfır birdir. on üzeri bir yani bir tane on, on olur. onun karesi on çarpı on yüz olur. on üzeri üç bin. on üzeri dört iki, üç, dört. Yani onun üzerinde kaç tane, kaç, hangi sayı varsa o kadar birin yanında sıfır var demektir. O zaman on üzeri ne, ne olur? birin yanında evet kaç tane sıfırımız olacak? Burada n tane sıfır olacak. Evet. on üzeri eksi bir de bir bölü on demektir. Bunu da sıfır virgül bir olarak yazabiliriz. Yani onda bir demek oluyor. on üzeri eksi ikiyi de bir bölü yüz olarak yazarsak sıfır virgül sıfır iki olur. on üzeri eksi üç bir bölü bindir. O da şurası bir olacaktı. sıfır virgül sıfır sıfır bir olur. Bu şekilde devam ediyor. on üzeri eksi n ne olur? sıfır virgül böyle devam ediyor. bir. Şimdi bakıyoruz şuraya bir, iki, üç tane iki, yani virgülden sonra kaç sayı e, ilerlemişse o kadar sayı vardır. Burası eksi n olduğuna göre burası kaç basamaklı olacak? N basamaklıdır. Buradaki örneğimize bakalım. on dört bini ne olarak yazabiliriz? bin dört yüz çarpı on olarak yazabiliriz. Başka yüz kırk çarpı kaç tane daha sıfır ekleyeceğiz? iki. yüz olarak yazabiliriz. on dört çarpı bin olarak yazabiliriz. Başka bir virgül dört çarpı on üzeri bir virgül şuraya gelirse bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yazabiliriz. Bu örneğimizde de üç virgül elli sekiz çarpı on üzeri yedi sayısını farklı şekillerde yazalım. üç virgül elli sekiz çarpı on üzeri yedi. Şimdi üç virgül elli sekiz e, virgülü bir tane buraya Kaydıralım. Yani ne yaptık? Sayıyı onla çarpmış olduk. O zaman buradan ne yapacağız? ona bölmemiz lazım. Yani bir tane sayı on üzeri eksiltmemiz lazım. on üzeri altı şeklinde yazabiliriz. Bir virgül daha kaydıralım. üç yüz elli sekiz yapalım. üç yüz elli sekiz çarpı on üzeri kaç olacak? Bir tane daha virgül geldiğimize göre burayı bir azaltmamız lazım. on üzeri beş olur. Buraya bir sıfır daha atalım. üç yüz elli sekiz yani üç bin beş yüz seksen çarpı on üzeri dört şeklinde bu şekillerde yazabiliriz. Bu örneğimize bakalım. kırk iki çarpı on üzeri yedi sayısını farklı şekillerde yazalım. kırk iki çarpı on üzeri yedi. Bunu dört yüz yirmi çarpı, şimdi burayı on ile çarptık. Burayı bir tane eksiltmemiz lazım eşitlik olması için. on üzeri altı olarak yazabiliriz. Sonra bir de bölelim. Mesela bir virgül buraya kaydıralım. dört virgül iki olur. Burası yedi idi, o zaman bir tane artırmamız gerekiyor. on üzeri sekiz olur. Başka dört yüz yirmiyi yazdık. dört bin iki yüz çarpı on üzeri altı idi. Burayı bir sıfır attığımıza göre onla çarptık. Burayı ne yapacağız? Bir tane azaltacağız. Bu şekillerde yazabiliriz. otuz iki virgül elli dört çarpı on üzeri yedi sayısını farklı şekillerde yazalım. otuz iki virgül elli dört çarpı on üzeri yedi. Şimdi bunu önce bu tarafa bir tane kaydıralım sola, yani ona bölmüş oluyoruz. O zaman yukarıyı ne yapacağız? onla çarpacağız. on üzeri sekiz olacak eşitlik olması için. Sonra bu, bu virgülü bu tarafa kaydırdık. Şimdi bu tarafa kaydıralım. üç yüz yirmi beş virgül dört çarpı on üzeri bu yedi idi. Şimdi biz burayı ne yaptık? on ile çarpmış olduk. O zaman burayı da bir tane azaltmamız gerekir. on üzeri altı olur. Başka üç yüz yirmi beş, üç bin iki yüz elli dört çarpı on üzeri kaç olacak? Burayı on ile çarptık. Üstü o zaman bir tane azaltmamız gerekir. on üzeri beş şeklinde yazabiliriz. Aşağıdaki sayıları farklı şekillerde yazalım. Aynı üstteki örnek gibi. Evet, bunu mesela kırk üç çarpı on üzeri kaç olarak yazabiliriz? Burası on üzeri eksi sekizdi. Biz burayı şimdi ne yaptık? kırk üç, üç tane yani binle çarpmış olduk. O zaman üstü üç tane azaltmamız lazım. sekiz, dokuz, on, on bir eksi on bir olarak yazabiliriz.
Başka dört virgül üç olarak yazalım. dört virgül üç çarpı on üzeri kaç olur? dört virgül üç olması için on, yüz, yüz ile çarpmamız lazım. O zaman üstü de iki tane azaltmamız lazım. sekiz olduğuna göre eksi on olur. Ee, başka mesela dört yüz otuzlu yazalım. dört yüz otuz çarpı. Burayı on ile çarptığımıza göre, e, üstü ne yapacağız? on üzeri eksi on iki şeklinde yazabiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Şöyle bölükleri ayırırsak bir milyon altı yüz yirmi bin. Bunu yüz altmış iki çarpı on üzeri kaç olarak yazalım? bir, iki, üç, dört tane sıfır var. Bu şekilde yazabiliriz. on altı virgül iki çarpı on üzeri. Burayı ne yaptık şimdi? ona böldük. Böldüysek yukarıyı arttırmamız lazım ki eşitlik olsun. beş olarak yazabiliriz. Bir virgül daha kaydıralım. bir virgül altmış iki çarpı on üzeri. Burayı böldüğümüze göre üstü de çarpmamız, yani artırmamız lazım. altı. Başka mesela bin altı yüz yirmi olarak yazalım. bin altı yüz yirmi çarpı on üzeri. bin altı yüz yirminin yanına bir, iki, üç tane sıfır gelecek. üç olarak yazabiliriz. Evet, buradaki örneklerde, e, aşağıdaki eşitliklerde harfleri karşılık gelen sayıları bulalım. beş virgül sekiz, yani sayımızı bir, iki, üç, dört, dört tane sola kaydırdık. Burası nedir aslında? elli sekiz çarpı on üzeri üçtür. beş virgül sekiz çarpı on üzeri, e, kaç olarak yazabiliriz? Bir tane sola kaydırdığımıza göre burayı da bölmüş olduk. Burayı da bir tane arttıracağız. dört olarak yazabiliriz. A'mız dört olacak. Şimdi B'yi bulalım. dört yüz yirmi bin. B çarpı on üzeri beşmiş. Şimdi beş tane bu tarafa gelelim. beş çünkü on üzeri beş olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş. B ne olacak? dört virgül iki olacak. beş tane sola kaydık. C sayımızı bulalım. Evet, burada bir çarpı on üzeri C'yi istiyor. Burası sekiz olduğuna göre şimdi sayımızı bire kadar getirmek için bir, iki, üç, dört, beş tane, e, sayı, yani sayımızı, e, beş tane basamak çarp, e, on, on binle çarpmış olacak, yüz binle. O zaman burayı beş tane azaltmamız gerekir. sekizden beşi çıkarırsak C'miz üç olur.
Burada D'yi bulalım. elli altı çarpı D beş bin altı yüz çarpı on üzeri üç. beş bin altı yüz olduğuna göre burası ne olur aslında? beş bin altı yüz çarpı on üzeri üç, bir, iki, üç. Şu şekilde yazabiliriz. O zaman burayı nasıl yazabiliriz? elli altı çarpı on üzeri kaç olarak yazabiliriz? bir, iki, üç, dört, beş olarak yazabiliriz. O zaman D'miz beş olur. Evet, burada basamakları görelim. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı ve yüzler basamağı. Bunları daha önceden biliyoruz. Burası virgülün bir sağı. Onda birler basamağı oluyor. İki yanındaki yüzde birler basamağı ve üç yanındaki de binde birler basamağı olarak adlandırılıyor. Evet, buradaki örneğimizi yapalım. yüz otuz iki virgül yüzde altmış üç sayısını çözümleyelim. Şimdi e, bunu on üzeri sıfır olarak yazalım. Şurayı bir, şurayı iki diyoruz. Şuraya eksi bir, yani onda birler. Burayı da eksi iki diyelim. Burası yüzler basamağı olduğuna göre bir çarpı onun karesi dersek yüz olur mu? Olur. Artı şimdi otuz yazmamız lazım. Yani üç çarpı on üzeri bir olacak. Artı iki çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfır bir demekti. iki ile biri çarparsak iki olur. Burası yüz otuz iki oldu. Artı devam ediyoruz. altı çarpı on üzeri eksi bir. Yani onda birler basamağı oldu. Artı üç çarpı on üzeri eksi iki şeklinde bunu da yazabiliriz. Burada dersimiz bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.